Bugün biliyorsunuz milli duygularımızın kabardığı bir gün olacak. Milli takımımız, A Futbol milli takımımızın bugün oynayacağı Türkiye-Avusturya maçı. Ben sizleri davet etmek istiyorum bu maça. Bütün meclis üyelerimizi, bütün Tarsus halkını, bütün basını, milli duygularımızı da hatta özellikle de bugünlerde eforumuzu, enerjimizi provokatif eylemlere değil de böyle güzel etkinliklere harcayarak bu güzel etkinliklerde bu milli beraberliğimizi sağlamamızın gerektiğini önemli vurgulamak istiyorum. Ben Tarsus Belediye Başkanı olarak Tarsus'ta yaşayan insanlarımızın, vatandaşlarımızın bu son 1-2 gün içerisinde yapılmak istenen bu provokatif eylemlere sirayet etmemesini, bu tür eylemlere destek olmamasını, bilerek veya isteyerek bile olmasa dahi bu tür eylemlerin içerisinde yer almamasını önemli arz ediyorum. Enerjimizi böyle güzel işler için harcayalım. Enerjimizi böyle milli birlik, beraberlik duygumuzu pekiştirerek bu milli takımımızı destekleyerek harcayalım. Siptili Çarşısı'ndaki kent lokantasını sordunuz. Tabii burası gastronomi merkezi olacak. Burayla ilgili entegre komple bir şey düşünüyoruz. Ama kent lokantası halihazırda kent lokantası faaliyetine şu anda devam edecek. Orada kapanma gibi bir söz konusu yok. Faaliyetine devam edecek. Bir kent lokantası nereye açabiliriz diye bir yer arayışım var. Ama o yeri düzenlemeden, o yeri tamamen oluşturmadan bu taraf kapanmayacak. Daha doğrusu bura kapandığında hemen ertesi gün başka bir noktada, çok yakın başka bir noktada belki de halk lokantası faaliyet göstermesi gerektiğine inanıyorum. Dolayısıyla vatandaşlarımız rahat olsun. Biliyorum ekonomik darboğazdan geçiyoruz. Sorunlar büyük, sıkıntılar büyük. Hem bütün kurum ve kuruluşlar Tarsus Belediye'mizin bu imkanından faydalanmak istiyorlar. Biz de açıkçası vatandaşlarımıza bu anlamda katkı sunmaktan mutlu oluyoruz. Ben halk restoranımızı alternatifi olmazsa veya hazırda yani anında değiştirip ertesi gün açacağım bir yer olmadığı müddetçe orayı kapatma gibi bir düşüncem yok. Onu da söyleyeyim. İsmet Paşa Mahallesi ile ilgili bir sorunumuz oldu. Benim buradaki önceliğim mağdur olan vatandaşlar. Yani başka bir önceliğim yok. Bütün mağdur olan vatandaşlarımızı davet edeceğim. Arzu ediyorsa bütün meclis üyelerimiz de gelebilir. Benim vatandaşlarımızla, oradan mağdur olan vatandaşlarımızla birebir yüz yüze görüşmem lazım. Buranın yapımıyla ilgili nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Bunu bütün çıplaklığıyla vatandaşlarımıza söylemem lazım. Biz hazırlıklarımızı yaptık. Nasıl aşacağımızın bir ara formülüne ulaştık. Bir ara formüle ulaştık ama bu ara formülü uygulayabilmemiz için bazı noktalarda Tarsus Belediyesi'nin feragat etmesi lazım.
Bazı noktalarda vatandaşın bazı şeylerden feragat etmesi lazım. Önümüzdeki hafta İsmetpaşa Mahallesi'ndeki mağdur olan hak sahiplerimizin tamamını meclis salonuna davet edeceğiz. Kendileriyle bu anlamda görüşeceğiz ve kendileri de bize bu anlamda destek olurlarsa yeni bir oluşum, yeni bir yapılanma, yeni bir düzenlemeyle hızlı bir şekilde burada inşaata başlamak istiyoruz. Hayatımda ilk defa Gülek'te araç bıraktık. Biliyoruz yaylalık dönem, o bölgeler yüksek yerler, oralarda da sıkıntı olmasın istedik. Orada bildiğim kadarıyla bir araba vardı, ikiye çıkardık, sonra üçe çıkardık. Mümkün mertebe her yerde bu anlamda yani çok böyle münferit birkaç olayın dışında sorunsuz bir bayram geçirdik. Biraz bu süreci kolay atlattık, sorunsuz atlattık. İki belediyenin de uyumu bu anlamda iyi bir senkronizasyon oluşturdu ve hızlı bir şekilde vatandaşımıza cevap verebildik.